Bugün neler bizi bekliyor? Bunları almak için Allbatross Portföy'e gideceğiz. Fon Yönetim Direktörü Oğuzhan Özer bizimle beraber. Oğuzhan günaydın, hoş geldin.
Merhaba Reyhan, iyi haftalar, iyi yayınlar.
İyi haftalar, çok teşekkürler. Şimdi borsa tarafı böyle biraz hani sanki 10.800'ün üzerinde de bir dokunup geri çekildi gibi duruyor ama yön aşağı. Neler bekleriz? Gündemimizde neler var? Bu hafta tabii ki böyle bizim veri akışımız çok yoğun değil ama Perşembe günü Merkez Bankası'nda faiz kararı var ama herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Ne dersin? Nasıl bir haftaya başlıyoruz acaba?
Senin de söylediğin gibi rehaveti geride bıraktık. Kısa haftayı da yurt dışına göre görece artı kapadık. Bu haftaya sabah iyi başladık. Yani yatay pozitif bir başlangıcımız oldu. Ama halihazırda şu an için negatif yatay yine bir pozisyonda izliyoruz. Haftanın önemli verileri içeride Merkez Bankası'nın kararı ve bu gri listede çıkış. Dışarıda da senin de söylediğin gibi çekirdek PCE datası Amerika'da. Bunlar göze çarpıyor. Ama endekste bu geride bıraktığımız 7 günlük endeksin açık olduğu günlere baktığımızda bankacılığın ciddi bir hareketliliği var. Endekse en çok katkıyı veren, en çok hareketliliği sağlayan endekste bankacılık endeksi oldu. Bugün nispeten eksi olsa da genele baktığımızda çok ciddi katkısı var. Bugün de benzer bir hareketi izledik. Halihazırda da izlemeye devam ediyoruz. İçeride son 3 haftanın konusu vergi tarafındaki belirsizlik hala devam ediyor. Yani taslak yavaş yavaş ortaya çıktı. Tatil döneminde ve geçen hafta bunları çok konuştuk ama net bir durum hala söz konusu değil. Vergi taslağında birçok konuya değinildiğini hep izledik, konuşulduğunu duyduk ama sermaye piyasaları tarafında ve özellikle buranın kazançlarıyla ilgili net bir şey henüz söylenmedi. Bunu izlemeye devam edeceğiz yine bu hafta gibi gözüküyor. En azından net açıklanacak kararlardan sonra daha her şey açık olacak gibi. Başta söylediğimiz gibi önemli gündemlerden biri bizim için bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Bunun öncesinde bugün sabah saatlerinde Bakan Şimşek'in CHP'nin Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe'yi kabulü vardı. Bu önemli. Zira asgari ücrete ara zam buradaki konu. Ancak Bakan Şimşek'in daha önce defaatle söylediği gibi ara zam yok söylemi görüşme sonrasında verecek mesajlarda izlenecek. Çünkü biliyoruz ki hani daha öncesindeki bu ara zam hareketleri enflasyon kaleminde önemli artışlara, özellikle hizmet enflasyonu tarafında önemli artışlara neden olmuştu. Yine de bunu izliyor olacağız ama Perşembe günü sizin ankette de benzer bir sonuç çıktı. Merkez Bankası tarafında bir sürpriz hareket, karar beklemiyoruz. İzleyip orayı göreceğiz. Teknik tarafa baktığımızda 10.900 TL bazlı, 3 dolar 30 sentte dolar bazlı yukarıda şu an için direnç olmaya aday gibi. Aşağıda da 10.600 TL bazlı, 3 dolar 20 senti de dolar bazlı izlemeye, takip etmeye devam edeceğiz. Bu aralık dar aralığı bir yere kırmamız önemli. Ama tabii nihai hedef halihazırda yine 11.000 seviyesi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Oğuzhan aktardıkların için. Allbatross Portföy Fon Yönetim Direktörü Oğuzhan Özer bizimle beraberdi. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından ekonomiye dair gelişmeleri Tacirler Yatırım Ekonomisti Ekin Çınar'la konuşacağız. Hemen ardından da kripto paralara ilişkin beklentileri ve hafta sonu yaşananları, blockchain ve kripto para eğitimini Devrim Danyal'la ele alacağız. Bizden ayrılmayın.